Merhaba arkadaşlar, ben böyle bir bebek evi yaptım. Böyle hastane yaptım ben. İşte böyle kapısı açılıp kapanıyor. Fazladan hadi başlayalım. Burada hastalarımız var. Böyle kel bir kızımız var. Bu da hasta. Yani ben bunu yeşile boyamıştım. Ama ten rengine boyadım. Neyse. Burada da öksürüyor. Evet, hastalarımıza hemşire bakacak. Evet. Sonra hastalarımızı alıyoruz. Öbür bölümümüze geçiyoruz. Hastalar derdini anlatıyor doktora. Başkaları da derdini anlatıyor ve derdini anlatıyor. İlaçlarını alınca bu gidiyor evine. Sonra geliyoruz. Ameliyat masası yaptım ben buraya. Ameliyat masasında yani ciğerimiz var, nefes aldığımız yerimiz var. Yani yemek şeyimiz var, midemiz var. Bir de karaciğerimiz var. Evet, burada da şeyimiz var. Kızımız var. Kızımızı ameliyat yerine koyuyoruz. Sonra onu bayıltıyoruz. Bayılttıktan sonra ameliyat yapıyoruz. Şuraya iğne yapmış. Ben bunları çok zor kestim. Sonra ameliyat yapıyorlar. Evet. Sonra dinlenme yerimiz var. Dinlenme yerimizde bir sürü çiçeğimiz var. Sonra şöyle yatıyor. Kızımızın şuradan ayakları görünüyor bazen. Neyse. Sonra sonra da en son bölümümüze geçtik. Böyle doktorlar oturuyor. Bilgisayarda çalışıyor. Belki bu doktor hemşire de yapabiliyor bunu. Doktorlar iki tane. Bir tane erkek doktorumuz var. Şöyle göstereyim. İşte arkadaşlar bitti. Şöyle de hastanemizin içi var. Böyle ameliyat dinlenme yerimiz. Yani böyle şeyimiz var. Kapımız da var. İnsan giriyor. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.